Bir on beş daha yani izin aldıracak mıyım tamamen? Yani gelsin de karıştırdığı zaman esnaf alsın.
Bizi affeylesin inşallah. Rabbim Muharrem ayımızı mübarek eylesin. Rabbim daha nice böyle mübarek aylara, hicri yılbaşılara, sağlık, afiyet içerisinde ermemizi Rabbim nasip eylesin. Rabbim bu kardeşlerimizin açmış olduğu bu mekanı da mübarek eylesin, bereketli eylesin. Dilek kasabı koymuşlar. Rabbim dileklerini hayırlı eylesin. Amin. Rabbim her türlü kazadan, beladan, şerlerden emin eylesin. Amin. Şimdi duamıza yapmadan önce Bandırmamızın manevi komutanı Hacı Ali Rıza Efendi Hazretleri'nin ruhu için ve Tatlıcı Ali Efendi'nin ruhu için ve tüm ölmüşlerimizin ruhları için Allah rızası için bir Fatiha, üç İhlas olmak üzere okuyalım, duamızı yapalım. Dünyada Allah Resulullah Efendimiz'in ziyaretlerini, ahirette de şefaatlerini cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi hanelerimize,
Oğlum girsene oraya.
Hepiniz hoş geldiniz. İşçi çalışanlara zeval getirmesin, hep işlerini rast getirsin inşallah. Sizler de destek oldunuz. Hepinizin işleri rast gelsin inşallah. Bol kazançlar, bereketli kazançlar olsun. Amin. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
İnşallah e, bu bir başlangıç olur. Bu işi zincir haline getirirsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya müfettihel ebvab iftalena hayral bab. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir alkış yapın arkadaşlar.
Bandırma haberlerini çıkardım. İstanbul'da Evden falan değil mi? Hani şöyle bir kafanı çekmiyor.